Şimdi datasetimizin içinden bir veri silelim. Bu verinin de veri tabanı sunucumuz içindeki veri tabanından nasıl silindiğini size gösterelim arkadaşlar. Bunu yapabilmek için bir önce yazdığımız kodlarımızı açıklama satırı haline getirelim. Şuradakiler hariç. Bunları arkadaşlar açıklama satırı haline e, getirmeyelim. Burası dursun. Bir üsttekiler açıklama satırı haline getirdim. Sıra şimdi arkadaşlar veri tabanı datasetimiz içinden veri silmek ve bunu e, aynı anda veri tabanında da uygulanmasını sağlamak. E, bunun için e, önce data adaptörümüzde bir komut oluşturuyoruz. Komutumuz arkadaşlar S Q L komutu e, eklememiz gerekiyor. S Q L komutumuz da arkadaşlar delete komutu. E, bunu kullanacağız. Bunun için veri adaptörümüzle bu komutu oluşturalım. Veri adaptörünü de oluşturalım arkadaşlar bu komutumuzu. Veri e, adaptörü diyoruz. Delete komut, silme komutu arkadaşlar. Türkçesi. Delete komut dedik. New S Q L komutu. Bu delete komutu arkadaşlar S Q L komutunu ekleyeceğiz. Parantez açtık ve kapattık. Şimdi bu komutumuzun çalışabilmesi için S Q L komutumuzu tırnak içine yazacağız. Komutumuzun veri tabanında uygulanabilmesi için de veri tabanımıza bağlanmamız gerekiyor. Bağlan nesnemizi buraya yazacağız arkadaşlar. Evet, bağlan şeklinde yazdım. Şimdi tırnak içinde gerekli S Q L komutumu yazacağım. Bunun için gerekli komutumuz arkadaşlar S Q L komutumuz delete komutu, delete from müşteriler tablosundan bu silme işlemini gerçekleştirecek. Where diyeceğiz. Hangi kaydı silmek istiyoruz? Ee, bunu where ile arayacağız arkadaşlar, bulacağız. Ben ad soyad alanına göre e, silme işleminin gerçekleşmesini istiyorum. Adı e, alanına göre bunun yapılmasını istiyorum. Ad dedim. Tekrar ad isimli bir veri adaptörü içinde bir alan tanımlıyorum. And bir de soyad alanına göre verimizin araştırılmasını istiyorum. Bunun için de yine veri adaptörü içinde bir soyad alanı belirliyorum. Evet. Bunu belirledikten sonra birkaç satır açalım şu şekilde. Sıra geldi e, veri tiplerini belirlemeye. Yine burada da e, veri tiplerini tanımlamak gerekiyor data adaptörü içinde. Bunun için veri adaptörü diyorum. Veri adaptörü dedikten sonra delete command komutumuzla devam ediyorum. Parameters diyorum.
Ve veri e, tipi tanımlamalarına geçiyorum. Veri tipi tanımlamamı arkadaşlar parantez içinde yapacağım. Burada hangi alana göre aratma yapıyorsak, arama yapıyorsak sadece onun, o alanları tanımlamamız yetiyor. Öncelikle data adaptörümüz içindeki e, alanımızı yazıyoruz ve bu alanımıza karşılık gelecek e, şekilde e, veri tiplerini belirleyeceğiz. S Q L Database Type nvarchar diyeceğiz. Ad alanımız bizim nvarchar'dı arkadaşlar. Nvarchar elli karakter ve veri tabanımızdaki adını yazıyoruz. Asıl veri tabanımızdaki e, alan adımızı yazdık. Biz ad ve soyada göre yapacaktık. Bir tane daha ekleyeceğim. Şimdi ad alanımızı yazdık. Bir de soyada göre, soyad alanına göre bunu yapacağız arkadaşlar. Soyad dedim. Buraya da soyad diyorum. Diğer kısımlar aynı şekilde elli karakter nvarchar şeklinde. Şimdi bizim datasetimizin içinden bir veri sileceğiz. Sildiğimiz veri aynı anda veri adaptörü sayesinde e, veri tabanından da silinmesini sağlayacağız. Bunun için veri tabanı modeli dedikten sonra ta, e, bu veri tabanı modelinin içindeki tablomuzun adını yazacağız. İşte tablomuzun adı müşteriler ve e, burada hangi e, satırdan silme işlemini gerçekleştireceğiz? Bunu belirleyeceğiz. Evet. Bunun için mesela yedinci satır veya sekizinci satır, bakalım hangi satırı silmek daha uygun. Mesela burada iki tane kayıt var. Aynı kayıttan mesela sekiz nolu kaydı silelim arkadaşlar. Bunu silelim. sekiz nolu kaydı silmek istiyorsak bunun e, satır indeksi hangisi olduğuna bakmamız gerekiyor öncelikle. Sıfırdan itibaren sayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi e, satır indeksine sahip burası arkadaşlar. Bunun için yedi dedim. yedi dedikten sonra delete komutunu e, datasetimiz içinde uyguluyorum. Burada verimiz dataset içinden silinecek ve e, bunun veri tabanından da silinmesini istiyorsak, şuradaki hatamızı da düzeltelim bu arada. E, dataset içindeki güncelleştirme işleminin veri tabanında da yapılmasını sağlamamız gerekiyor. Bunu da data adapter aracıyla yapıyoruz. Bunun için e, veri adaptörü dedikten sonra update diyoruz. Ve bunu bu nereden gerçekleşecek bu update işlemi? Veri e, tabanı modelinden gerçekleştirilecek. Yani datasetimizdeki yapılan işlemden gerçekleştirilecek. Bunun için datasetimizdeki müşteriler tablosundaki e, işlemden güncelleştirme işlemi gerçekleştirilecek. Evet, isterseniz şöyle diyelim.
yedinci satırdaki sekiz I D numaralı kayıt silinecek diyelim. Şuraya da mesela bir açıklama daha yazalım sizler için. Dataset içindeki bu silme işlemi data adapter sayesinde sayesinde veri tabanı içinde veri tabanı sunucusu içindeki veri tabanında güncellenecek diyelim. Güncellenecek. Evet, bu şekilde bir açıklama yazdım. Daha iyi anlaşılır olması için. Şimdi çalıştıralım tekrar. Evet, çalıştırdım. altı, yedi, sekiz nolu kaydın silindiğini buradan görebilirsiniz. Şimdi veri tabanımıza tekrar bakalım. sekiz nolu kayıt hala burada duruyor görünüyor. Fakat bu tablo daha önceden açılmış bir tablo. Bunu kapatıyoruz. Tablomuzu tekrar açıyoruz. altı, yedi, ee, tabii ki burada neler gitti? sekiz ve dokuz nolu kayıtlarda görünmüyor. Bunun sebebini şimdi bir bakalım. yedinci kayıttaki. Şimdi buradaki kayıtların ikisi de aynı olduğu için silindi arkadaşlar. İkisi birlikte silindi. Şimdi ben datasetime de bir bakayım. İki defa çalıştırmadık sonuçta. altı, yedi aslında bir alttaki duruyor burada datasette. Ama veri tabanında her ikisi birden gitmiş. Bunu da e, tahmin ediyorum e, veriler aynı olduğu için silinmiş ama yine de silinmemesi gerekirdi diye düşünüyorum. Bakalım. Evet. İki defa da çalıştırmadık. Ama iki kayıtta iki kayıt birden silinmiş. Ee, bakalım. Ad soyad alanındaki evet yedi nolu kaydı yedinci satırdaki kaydı sil demiştik. Evet, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada sekiz ve dokuz nolu satırdaki bilgiler de silinmiş görünüyor. Şöyle yapalım. Bunu kapatmayalım. Şöyle bu sefer bir değişikliğe gidelim. yedinci satırdakini değil de mesela beş nolu satırdakini silelim. beş indeks nolu satırdakini satırdaki altı I D numaralı kaydı silelim. Yani şunu. Tekrar deneyelim. Kapatalım burayı. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Burayı da kapatalım. Ve tekrar çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Verilerimize bir bakalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı kayıt yok. yedinci kayıt var.
Veri tabanımızdan da tekrar bakalım. Aradaki kayıt silindi. Evet, altı nolu kayıt silindi. Diğerinde neden böyle bir şey oldu? İki defa e, silmiş oldu. Acaba çift kez, iki kez mi e, çalıştırdık diye düşünüyorum. İki kez de çalıştırmadık. Ama e, burada iki kaydı birden sildi. Bir hata meydana geldi arkadaşlar. Evet. İki kez e, çalıştırdığımız zaman silmesi gerekirdi. Evet, aradaki bir kaydı sildik arkadaşlar. Silme konusu da bu şekilde. E, dataset üzerinden veriyi sildiğimiz zaman veri tabanı üzerinden de data adapter vasıtasıyla verimiz silindi. E, bunu mesela e, şu anda bir de ikinci satır için deneyelim. İkinci satır, yani üç I D numaralı kaydı silelim. Yani şuradakini. Serkan, Serkan'ı silelim buradan. Hemen e, bir çalıştıralım. Önce değişikliğimizi uygulamıştık. Şuradan bir deneyelim. Bu sefer ikinci satırdaki üç I D numaralı kaydımız silinsin. Deneyelim. Evet, bakalım. Data grid'de görünüyor bir, iki nolu kayıt var. üç nolu kayıt. Evet, gördüğünüz gibi yok. dört nolu kayıt var. Aynısını veri tabanından da kontrol edelim. Tekrar çalıştıralım. Görelim. bir, iki nolu kayıt var. üç nolu kayıt yok. Yani üçüncü satırdaki kaydımız silindiği için üç I D numaralı kaydımız da kalktı arkadaşlar. Evet. Bizim aslında daha önce burası iki, e, sıfır bir iki diyecek olursak bizim e, buradaki iki e, e, I D numaralı, daha doğrusu ikinci satırdaki verimiz silinmiş oldu. Bu şekilde e, silme işlemi tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi videomuzda